Bilişim Hocam YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlere Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersinin bilgi güvenliği konusunu anlatacağım. Bu videoda sizler bilgileriniz nasıl korunması gerekir onunla ilgili çeşitli bilgiler almış olacaksınız. Hazırsanız dersimize geçelim. Bu videoda önemli bilgilerimizin başına neler gelebilir? Daha sonra önemli bilgilerimizi nasıl korumamız gerekir? Onları sizlere anlatacağım. Bilgi güvenliğini neler tehdit eder? Öncelikle bilgisayarımızda ya da internette yüklü olan bilgiler nasıl bozulur? Başına neler gelebilir? Onlardan bahsedeyim. Birincisi, bilgilerin yazılması, okunması veya taşınması esnasında bozulmalar meydana gelebilir. Yani örneğin bir dosyayı bir yerden bir yere kopyalarken, taşırken kodlama arkasında biliyorsunuz kodlar çalışıyor. Kesilmesi durumunda sistemsel olarak sıkıntı yaşanabilir. Bozulmalar meydana gelebilir. Bunu önlemek için de ya mutlaka bir yedeğinin olması gerekiyor. Kopyalarken ya da işte taşıma derken tutup bilgiyi bir yerden bir yere aktarma değil. Örneğin fotoğraflarınızı, videolarınızı, ses dosyalarınızı bir yerden bir yere taşımak istiyorsunuz. Bir klasörden ya da farklı bir klasöre taşımak istiyorsunuz. O sırada çeşitli bozulmalar meydana gelebilir. Onun için mutlaka yedeği olması gerekiyor dosyalarımızın. İkincisi fiziksel zararlar. Fiziksel zararlar ne demek? Kırılması sonucu olabilir, düşmesi sonucu olabilir, bozulabilir yani. Bozulduğu zaman bilgisayarlar, bilişim teknoloji araçları içerisindeki bilgiler de silinir. Yani ulaşamayız. Yok edilme, kasti olarak işte patlatma, yakma gibi ya da istenmeyen kişilerin erişebilmesi, yani hacklenmesi durumunda, bilgisayara virüs bulaştırılması durumunda da sizin haberiniz olmadan bilgiler silinebilir. İşte bilgilerin kaybolması, yani şöyle daha doğrusu cihazın kaybolması, örneğin telefondaysa telefonun kaybolması, bilgisayardaysa bilgisayarın kaybolması, çalınması gibi ya da yanlışlıkla silinme durumunda bilgiler çocuklar kaybolabilir. Bilgilerde sıkıntılar oluşabilir internet ortamında. Peki bilgi güvenliği dendiğinde 3 temel özelliği belirlemişiz. Yani peki bu 3 temel özellik nedir? Onunla ilgili sizlere birkaç açıklamalarda bulunayım. Şimdi bizim 3 temel özelliğimiz var. Birincisi, bir bilgiyi koruyabilmemiz için güvenli bir şekilde, yani o bilginin güvenli olabilmesi için gizlilik konusuna, erişebilirlik konusuna ve bütünlük konusuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu üçü sağlandığı zaman, piramit sağladığımızda da güvenlik oluşmuş oluyor. Bilgilerimiz daha güvenli hale gelmiş oluyor. Şimdi bakalım, gizlilik dediğimizde önemli bilgilerin yetkisiz kişilerin eline geçmemesi için yaptığımız işleme biz gizlilik diyoruz arkadaşlar. Örneğin mesela Bir hesap oluşturmak, bir şifre oluşturmak nedir? Başkasının bilgisayarımızı ya da bilişim teknoloji araçlarımızı kullanmasını engelliyoruz. Yani engelleme. İstemiyorum kardeşim. Yani ben gizliyorum senden diyerek engelleme işlemine biz kısaca gizlilik diyeceğiz. Gizlilik dediğimizde engelleme gelsin aklınıza. İkincisi erişilebilirlik. Yani bilgiyi oluşturuyoruz ve ona istediğimiz zaman ulaşmamız lazım. Bunun için de bulut depolama yazılımları var. Yandex Disk, Google Drive, daha sonra Dropbox gibi. Oralara yüklersek, bir hesap oluşturup bir de şifre oluşturursak istediğimiz yerden, ister iş yerinde ister okulda hızlıca ulaşabiliriz. Ama bir bilgi sadece kendi bilgisayarımızdaysa ve internete bağlı değilse o bilgisayarda o bilgi orada sabit kalacaktır ve erişilebilirlik konusunda sıkıntı olacaktır. Güvenlik konusunda da, çünkü biz onu istediğimiz zaman yedekleyemeyebiliriz. Birisi o bilgisayarı alıp kırabilir, çalabilir vesaire, evde belki hırsız gelecek. İstediğimiz zaman ulaşamıyoruz. O bilgiler gidecek. Onun için bilgi güvenli olabilmesi için de istediğimiz zaman da onu hızlıca erişebilmemiz gerekiyor. Birincisi gizli olacak, ikincisi hızlıca erişebilmemiz gerekiyor. Üçüncüsü de bütünlük ilkesi. Bütünlük ilkesi dahilinde olması gerekiyor. Bütünlük nedir? Verinin yetkisiz kişiler tarafından değiştirilememesini kapsayan bir özelliktir. Bunun için bilginin değiştirilmesini engelleyecek güvenlik tedbirleri alınır. Yani şimdi gizlilikte kişiden saklıyorduk biz bilgileri. Bunda ise o bilgiyi kişiye aktarıyoruz. Aktarınca onu kişi o bilgilere izinsiz bir şekilde tamam ulaşıyor ama değiştirme işlemini yapmaması. Örneğin mesela bakın, ben gizli videolar tutabilirim. Mesela ailemle ilgili videoları ben başkalarının görmesini istemem. Bilgisayarımda gizlice tutabilirim. Ama ben size videolar çekiyorum, değil mi? Bu videoları siz internetten erişebiliyorsunuz. Ben de erişebiliyorum YouTube üzerinden. Ayrıyetten izleyebiliyorsunuz. Ama değiştirebiliyor musunuz? Hayır. Başlığını değiştirebiliyor musun? Hayır. İçeriğini değiştirebiliyor musun? Hayır. Neden? Çünkü bütünlük ilkesi çerçevesinde ben o yetkiyi, o erişimi sizden kısıtladığım için. Evet, siz ona ulaşabiliyorsunuz ama içerisinde herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. İşte biz de bilgilerimizi bu şekilde gizleyerek, daha sonra erişerek, istediğimiz zaman erişerek ve bütünlük çerçevesi içerisinde oluşturursak daha sağlıklı bilgiler oluşturmuş oluruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela gerçek hayatla eşleştirelim. Mesela okuldaki durumları yeni öğrendiğimiz bu bilgilerle, kavramlarla eşleştirelim.
Örneğin burada bizim 3 tane, şuradan webcam'i kapatayım. Gizlilik, erişebilirlik ve bütünlük diye bizim az önce öğrendiğimiz kavramlar var ve buradaki örnekleri bunlarla ne yapalım? Eşleştirelim. Okula izinsiz girişlerin engellenmesi. İzinsiz girişler ne yapıyoruz? Gizliyoruz değil mi okulu? Yani onları yasaklıyoruz. O zaman gizlilik kavramı içerisinde olur bu. İkincisi okul notlarınızın öğretmenlerden başkası tarafından değiştirilememesi. Yani notları size söylüyorlar, gösteriyorlar ama siz değiştiremiyorsunuz. E-okulda görüyorsunuz değil mi? Ama değiştiremiyorsunuz. O zaman bu bütünlük. Özel araç park alanlarına girişler. Özel araç park alanlarına giriş yapabilmemiz için bizim bir müşteri kartımız ya da işte o okula ait bir kart olması lazım ki özel park yeri, yani adı üstünde, o zaman gizlilik olmuş oluyor. Okul kameralarının internetten takibi. İstediğimiz yerden ulaşabildiğimiz için ister evden de takip edebiliriz okul kameralarını, ister iş yerinden, ister tatilden. O zaman erişebilirlik olarak düşüneceğiz. Diğeri okul güvenlik kameralarının başkaları tarafından internetten izlenmesinin engellenmesi. Bakın gene bir engelleme söz konusuysa gizlilik diyoruz. Yani ulaşma söz konusuysa gizlilik. Eğer değiştirme söz konusuysa bütünlük. Defterden sayfa eksilip eksilmediğini anlamak. Bakın burada bir değiştirme olup olmaması söz konusu. O zaman bütünlük diyeceğiz. İstendiğinde elektronik postalara erişim. Bu da istediğimiz yerde, istediğimiz şekilde eğer ulaşmak diyorsa bunu da erişebilirlik kavramı içerisinde değerlendirmemiz gerekiyor. Bilgileri güvende tutmak için yapmamız gereken bazı önlemler var. Almamız gereken önlemler var daha doğrusu. Bunlar birincisi güvenlik yazılımları, antivirüs yazılımları kullanmamız gerekir. Güvenlik duvarı kullanmamız gerekir. Dosyaları yedek almamız gerekir. Olası çalınma durumunda ve benzeri kaybolma, silinme durumunda. Verileri şifrelememiz gerekir. Oturumu kapatmamız gerekir. Örneğin mesela sosyal medya kullanıyorsak bir bilgisayarı birden fazla kişi kullanıyorsa mutlaka oturumuzu kapatın. Sizden başka kimse görmesin yani sizin içeriklerinizi, bilgilerinizi. Kullanıcı oluşturma. Bu da aynı şekilde bilgisayarda, telefonda, tablette birden fazla kullanıcı oluşturabilirsiniz. Eğer bir tableti 3 kişi kullanıyorsa ya da telefonu ya da bilgisayarı neyse farklı kullanıcılar oluşturarak kişilerin kendi bilgilerini gizlemesi, işte bu güvenlik tedbirleri alması sağlanabilir. Parola mutlaka olmazsa olmaz zaten güvenlik için. Bir diğeri de kredi kartı ile internet üzerinden alışveriş yapıyorsak şuradaki HTTPS Türkçesi, İngilizcesi HTTPS yani SSL sertifikası ile korunduğunu gösterir şurada. Kilitli olduğu zaman yeşil kilit. Şu şekilde ise korunmuyor anlamına gelir. Buraya kredi kartı bilgilerimizi vermememiz lazım. Eğer bu şekilde bir ibare görüyorsanız buradan alışveriş yapabilirsiniz. Kredi kartı bilgileriniz şifrelenmiş oluyor. Peki gizli mesaj nasıl gönderebiliriz? İnsanlar Çağlar boyunca, yıllar boyunca birbirleriyle iletişime geçmişler. Hatta devletler kendi arasında gizli mesajlaşma yöntemlerini kullanmışlar. Veri şifrelemişler. Bunlardan bir tanesine bakalım. Mesela Sezar şifreleme yöntemi. Basit bir şey bu. Sizin sadece aklınızda şifreleme yönteminin mantığı otursun diye anlatacağım. Sezar şifreleme yönteminin aslında algoritması oldukça basittir. Ana mesajda bulunan her bir harfi mesajda belirtilen anahtar sayı kadar ileri götürerek şifreli mesaj oluşturulabilir. Şifreli mesajı okumak için ise mesajda bulunan her harfi anahtar sayısı kadar geriye götürmek gerekir. Hocam söylediniz de hiçbir şey anlamadım diyorsunuz değil mi? O zaman uygulayalım. Bakalım ne demek istedik. Şimdi öncelikle bakın burada her harfin karşılığı var. Bir şifre karşılığı var. Bunu ezberlemenize gerek yok. Mantığını da anlatacağım. Mesela siz gel diye bir şifre oluşturmak istiyorsunuz değil mi? Gel. Yani daha doğrusu gel diyeceksiniz karşıya ama o kişinin o kişiye o mesaj farklı bir harflerle gidecek ama o kişi onu anlayabilecek. Eğer o mesajı farklı biri okursa bu sefer anlamayacak. Ya bu ne diyecek? Saçma sapan bir şey. Yani gizleme yöntemi söz konusu. Mesela ajanlıklarda, ajanlık ne? Yani <laughs> bir istihbarat durumlarında sıklıkla kullanılır bu tarz. Tabii bu basit, daha kapsamlı şeyler var. Mesela gel diyeceksin değil mi? Mesela G, E, L harfleri şurada. Şu kamerayı kapatayım. Mesela G'nin karşılığı D, E'nin karşılığı C, L'nin karşılığı I. Siz burada D, C gibi, D, C, I gibi bir şey yazdığınız zaman karşıya D, C, I gidecek. Ama o onu bu Sezar şifreleme yöntemi bildiği için gel olduğunu anlayacak ve harekete geçecek bu sayede arkadaşlar. Mesela bir örneğine bakalım. Mesela siz karşı tarafa kalem mesajını göndermek istiyorsunuz. Burada yapmanız gereken Sezar şifreleme yönteminde 3 harf ileri gitmek. Bunun farklı bir şifreleme göndermeniz için mesela K'den sonra hangi harf geliyor? L. L'den sonra M. M'den sonra N. Yani 3 harf ileri gittiğinizde bu sefer şifreli bizim oluşturduğumuz bu K'nin yerine artık N olmuş oluyor. Burada A'dan sonra 3 harf ileri gittiğimiz zaman B, C, Ç. L'den sonra M, N, O, E'den sonra F, G, yumuşak G, M'den sonra N, O, Ö gibi. Bakın burada bu şekilde kalem artık bu hale gelmiş oluyor. Kalem sözcüğünü biz karşı tarafa iletmek istiyoruz. Mesela kalem, biz anlaştık, dedik ki biz sana kalem yazdığımız zaman sen harekete geç demek istedik mesela. Ama bu karşı tarafa N, Ç, O, yumuşak G, Ö. Şimdi bu diyelim farklı düşmanın eline geçse düşman bunu anlayabilir mi? Hayır. Ama bizim muhbirimizin eline geçtiği zaman ha bu kalem dedi, harekete geçmem gerekir.
Diyecek. Yani şurada bakın ne dedik? Sezar şifresinde şifrelenirken 3 harf ileri gidilir. Şifreli mesaj çözülürken de 3 harf geri gidilir. Bizim ajanımız şunu aldığı zaman bu sefer 3 harf geri giderek çözecek. Diyecek ki N'den önce M, L, A, K. Tamam, bu N, K. Ç'ye gidecek. A, bu O, L, bu yumuşak G, E, bu Ö, M. Kalemi bulacak. Ha diyecek, çözecek mesela şifreyi. Şimdi bakalım çocuklar. Burada bir şifremiz var bizim. Şöyle bir şifre gelmiş. Bunu çözeceğiz. 3 harf geriye gittiğimiz zaman N'den, ben şöyle alfabeyi göstereyim size. N'den 3 harf geriye gidelim. Tamam mı? N burada. 1, 2, 3. Ne? K. Değil mi? K'yi bulduk. O zaman şunun ilk harfi K olacak. Burası K olacak. Daha sonra yumuşak G'den 3 harf gittiğimiz zaman E'yi bulacağız. Ondan sonra Ü'den 3 harf geriye gittiğimizde Ş'yi bulacağız. H'den 3 harf geriye gittiğimizde F'yi bulacağız. Yumuşak G'den 3 harf geriye gittiğimizde yine E'yi bulacağız. V'den 3 harf geriye gittiğimizde T'yi bulacağız ve burada keşfet yazmış olacak. Yani şu şifreli kodu biz çözdüğümüzde keşfet mesajını almış olacağız arkadaşlar. Ve ona göre şifreleme yöntemini de çözmüş olacağız. Şimdi ben size şöyle <laughs> bir şifre gönderdim. Bunu çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Evet, okunuş çok komik. Dlolilo gibi. Bakalım bunu kimler çözebilecek? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Çözmeye çalışın bakalım. Doğru olanlara kalp bırakacağım. Herkesin çözmesini istiyorum. Bakalım Dlolilo diye bir mesaj gönderdi Bilişim Hocam Yusuf Balyemez. Acaba bu Dlolilo hangi mesaj kodu? Yani ben hangi mesajı size göndermişim? Bunu çözün bakalım muhbirler. Evet, dersimiz buraya kadardı. Kodlama yöntemi de basit bir, tabii şu anda mesela kripto yöntemleri var. Çok gelişmiş mesela bilgisayar ASCII kodları var. Onlarla da kodlama işlemleri yapılıyor. Daha farklı. Siz de kendi mesela Sezar kodlaması dedim değil mi ben? Siz de mesela Ahmet kodlaması, Mehmet kodlaması, Yusuf kodlaması, kendi kodlamanızı oluşturabilirsiniz. 3 ileri gitme değil de tek ileri gitme ya da geriye gitme. Tam tersini yapabilirsiniz. 5 ileri gitme, 5 geri gitme ya da karşılıklarını farklı olarak yapabilirsiniz algoritmik olarak. Çeşitli şifreleme yöntemleri var. Bu basit bir şifreleme yöntemi. Eskiden kalma zaten Sezar şifreleme yöntemi. Bakın göndereceğimiz kelimenin harflerini şifrelerken 3 ileri, gelen mesajı da çözmek için 3 geri yapıyoruz. Mantığı bu. Evet, dersimiz buraya kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Verdiğim soruyu şuradaki Kodu çözmeyi unutmayın. Yorumlarda da mutlaka belirtin. Bir sonraki Bilişim Teknolojileri dersi videolarında görüşmek üzere. Oynatma listelerinden de istediğiniz dersleri izleyebilirsiniz. Oynatma listelerine tıklayın. Orada 5. sınıf, 6. sınıf ve kodlama dersleri var. Oradan da diğer derslere göz atabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.